Ee, biz e, tabii e, geçen hafta şiddetli bir yağış ve e, e, dolu yağışından mütevellit özellikle Pınarbaşı ve Sarız ilçelerimizde sel felaketi meydana geldi. E, tabii vatandaşlarımız etkilendiler. E, devletin bütün kurumları çalışıyor. Orada mutlaka İlçe Tarım Müdürlüğü, İl Tarım Müdürlüğü konuyu takip ediyor. Ee, orada çiftçilerimizin zararının tespiti ve e, neticede e, onlara destek ve yardım konusunda çalışmalar devam ediyor. Biz de kendilerinin yanındayız. Buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum hepsini. E, Tarsim'den gerekli ödemeler kendilerine yapılacaktır mutlaka gerekli tespitler yapıldıktan sonra. E, tabii biz e, hafta içi Ankara'dayız. Malum yarın e, genel kurul var. E, geçen hafta İcra İflas Kanunu'nda değişiklik yapılmasıyla alakalı e, kanun teklifi meclise geldi. E, bu hafta da aynı kanunla alakalı çalışmalarımız devam edecek. E, bu arada tabii e, meclisin çalışmadığı dönemlerde de Kayseri'deyiz. Bugün programlarımız vardı, Kayseri'deydik. E, yine e, önümüzdeki hafta sonu yine Kayseri'deyiz. Cuma günü geleceğiz. Burada çalışmalarımız devam edecek. E, bu şekilde de, e, devam ediyor program. Ben de çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. E, T R T bizim için önemli bir kurum. Tabii dünyada birçok e, dilde yayın yapan, dünyanın birçok bölgesinde yayın yapan, e, çok ciddi atılımlar gerçekleştirilmiş. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yaraşır önemli bir kurum. Kayseri'de de siz önemli görevler ifa ediyorsunuz. Kayseri'de olan biteni e, tabii ki T R T'ye e, aktarılması, haber yapılması bu anlamda çok önemli. E, size de çalışmalarınızda başarılar diliyorum.